Kırmızı bültenle aranan suç örgütü elebaşı Barış Boyun geçtiğimiz yıl Türk ve İtalyan polislerinin ortak operasyonuyla tutuklanmıştı. İtalyan savcı Bruno Albertini'nin hazırladığı 3000 sayfalık iddianamede Boyun'a çeşitli suçlamalar yöneltildi. Neydi bu suçlamalar? Uluslararası düzeyde insan, silah ve yasaklı madde suçlamaları yer alıyordu. Ve ayrıca Boyun'un birçok Avrupa ülkesinde yasaklı madde ürettiği laboratuvarları olduğu da iddianamede yer alıyordu. Tabii ki Boyun'la alakalı suçlamalar bununla sınırlı değildi. Boyun'un Türkiye başta olmak üzere Avrupa'nın birçok yerinde cinayetlerin de azmettiricisi olduğu iddianamede yer alıyordu. Herkesin merakla beklediği dava geçtiğimiz günlerde İtalya'da görüldü. Barış Boyun ve Ece Boyun'un dosyalarının tefritle ayrıldığı davada yine Boyun'a yardım ve yataklık eden 12 Türk'e 4 ve 8 yıl arasında hapis cezaları verildi.